Burada Asayiş Berkemal. Sende durumlar nasıl?
Derya, annesi ne diyor sizin hakkınızda?
Konuşamadık ki.
Dönüş bizi bir yalnız bıraksana Derya'yla.
Tamam anne.
Yasakları saymaya geldin değil mi anne? Dışarı çıkmak yok, kimseyle görüşmek yok. Telefon da istersin sen şimdi al. Ama ne olur kapıyı kilitleme bak daralıyorum.
Bak ne anlatacağım sana. 17 yaşındaydım. Öğretmen okulundaydım. Yükseğe hazırlanıyordum. Çok aşık olmuştum birine. Böyle sizin gibi yüzük takmıştık. Evlenecektik, başka yolu yoktu. Yüksekokul sınavlarına hazırlanmayı bıraktım. Annem dil döküyor. Yapma etme kızım, istikbalinle oynama diye. Babamın haberi yok. Olsa yanmışım zaten. Canım annem. Gizli gizli ağlardı. Evladından görürsün derdi. O zaman anlarsın içime düşürdüğün ateşi. Çok ağlattım ben annemi.
Ben ilk aşkını babam sanıyordum.
Doğru. Gerçek sevgi ne demekmiş babandan gördüm. Ama o zamanlar çok gencim. Kanım kaynıyor. Başıma gelen şeyin aşk olduğunu zannediyorum. Ama değilmiş. Okulu bıraktığımda kaldım. Sonra geçti günler işte. Bir şekilde toparladım kendimi. Yeniden hazırlandım sınava. Girdim okula. Sonra baban işte. Yeniden hayata inandırdı beni. Sarıp sarmaladı, tazeledi. Derya, Yavrum, bu yaşta aşk sandığın şey ziyandır. Daha çok gençsiniz. Uzun bir ömür var önünüzde. Okulunu bitir, mesleğini eline al. O zaman yap bu değerlendirmeni. Hala seviyorsan tamam, o zaman evlenirsin onunla. Ama şu anda verebileceğim bir karar değil bu güzel kızım.
Kızgın değil misin bana?
Hepimiz genç olduk. Ben annemin yaptığı hatayı yapmayacağım. Sana kızgınım. Ama yeniden bu evde sesini duyduğum için o kadar mutluyum ki. Yeniden sana sarılabildiğim için. Kızım büyük bir hatadan döndü diyebildiğim için o kadar mutluyum ki.
Anneciğim, ben anlıyorum seni. Ama ben okulumu bırakmayı düşünmedim ki hiç. Siz Mustafa olduğu için, o kadının oğlu olduğu için bu kadar karşı çıktınız. Ben biliyorum.
Derya, sen evlenecek yaşta değilsin daha yavrum. İnsan gençken yılların, ayların ne kadar hızlı geçtiğini bilemiyor. Benim yaşıma gelince anlıyorsun gençliğin ne kadar değerli, ne kadar geçici oldu. Okulunu bitir kızım. Mesleğini eline al. Hayatına sahip çık. Ziyan etme kendini.
Tamam anneciğim. Sen üzülme. Ben bitireceğim okulumu. Söz veriyorum.
Bitti bu iş değil mi? Kapandı bu konu değil mi yavrum?
Hı hı. Kapandı anneciğim.
Derya, baban çok üzüldü, kahroldu kızım. Hadi bir özür dile, gönlünü al.
Tamam anneciğim, geliyorum.
Sadık çıkıyor musun?
Evet, postaneye geçiyorum.
Baba. Özür dilerim. Affet beni.
Sen ne ara geçtin ailenden? Benim kızım ne ara yüzünü çevirdi? Hı? Biz neyi eksik yaptık kızım? Sana o tokadı attığım anda ciğerimden bir parça koptu sanki. Keşke elim kırılsaydı da vurmasaydım.
Saygısızlık ettim baba. Hak ettim ben de.
Hayır. Hiçbir çocuk böyle bir şey hak etmiyor. Ben sonra kendime çok kızdım ama sana da kırgınım kızım. Sen nasıl baba yüreğini böyle ezip geçersin? Sen nasıl ailene 3 günde el olursun?
Çok üzgünüm baba. Çok pişman oldum. Sizi bu kadar üzmeye hakkım yoktu. Ne olur affet beni.
Peki güzel kızım. İşte tamam.
Benim kızım artık güzel güzel okuluna gidecek. Bu iş de burada kapandı değil mi Derya?
Güzel kızım. Sen benim her şeyimsin. Gel. Keşke Türkan'ım da babasının kollarının altına gelip sarılsa. İnadını bırakıp babasının çatısı altına girse.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.